Merhaba, bu eğitimimizde İMOR'dan onay mekanizması ile ödeme işlemlerinin nasıl yapılacağını göstereceğiz. Şimdi ilk başta yapacağımız iş ödeme talebimizi oluşturmak. Ödeme taleplerini oluşturma işlemi ödeme işlemlerinde bilgi setleri üzerinden oluyor. Bunun da yeri ilk başta ödeme talebini nereden oluşturacağımız ÖTV hazırla bilgi setidir. Buradan bastığımız zaman zaten karşımıza direktmen parametreler çıkacaktır. Hangi tarihler arasında ödeme yapacağımızı seçeceğiz. Sene başına itibaren yapıyorum ben. Buradan tedarikçi ünvanını veya minimum bakiyeyi koyabiliriz. Biz bütün tedarikçileri getirsin diyoruz şu an deneme için. Karşımıza zaten girilmiş olan, vadesi gelmiş, kapanmamış bütün faturalar mevcut olarak geliyor. Ondan sonra bunları ödeme talebi oluşturacağız biz. Örnek olarak Alemdar Petrol Ürünleri en üstteki örneği bir tane ödeme talebi oluşturup parasını ödeme işlemlerine başlayalım. İlk yapacağımız işlem onay tikini tiklemek. Ondan sonra buradan zaten gördüğünüz gibi cari bakiyesini görebiliyorsunuz. Adamın tek faturası varmış. Yatıracağınız miktarı elle buradan değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz faturanın hepsini gönderebiliyorsunuz. Bu işlemleri yaptıktan sonra şuradaki ekrandaki kaydet butonuna bastığımız zaman disket işareti kurlar girilmemiş. Böyle bir hata alırsanız günlük kur girilmemiş demektir. Günlük kuru girelim hemen. Kaydede bastığımız zaman kaydedecektir. Şu ödeme talebi oluşmuş demektir. Şimdi ödeme talebi oluştuktan sonra bizim bu ödeme talebini kendi onay mekanizmamız gibi onaya sunmamız lazım. Bu şimdi ödeme talebi oluştu fakat onaylanmadı. Yani sistemde onaylandı olarak gözükmediği için bu sadece senin kendinin görebileceği bir evrakmış gibi duruyor. Hiç sistemde yürütmeliğe girmedi. Ondan sonra onaya sunma bilgi setine geliyoruz. ÖTV onaya sunma işlemi. Basıyoruz buradan. Karşımıza bizim oluşturduğumuz geliyor. Bunu sadece zaten ilk bu ödeme talebini oluşturan kişi kullanacak. Bizim buradaki kurgumuzda Emre Kuru. Emre Kuru kullanacak. Buradan tıklayacak. Kaydet diyecek. Biraz bekletir. Onaya sunulmuş oldu kendi onay mekanizmasıyla. Ondan sonra bizim bildiğimiz kurgu üzerine Emre Kuru Bey'den sonra Salih Demirbaş adlı personel geliyor. Biz de hemen onun kullanıcısına girelim. Salih Demirbaş'ın ekranı açtığınız zaman yeni onay mesajınız var, bakmak ister misiniz diye soru gelir. Evet, ama biz bilgi setlerinden kontrol edeceğiz bunu. O yüzden evet'e basmamıza gerek yok. Buradan geldiğimiz zaman ÖTV onaylama işlemi var. Buraya basar bir üst kullanıcı. Karşısına zaten onaya sunulmuş olan Kişi yani ödeme talebi gelir. Kolonlara baktığımız zaman onaylama, reddetme, talebin açıklaması, firmanın hangi firmanın olduğu ismi yazar, ödeme tarihi yazar, işte ortalama vadesi yazar, ötelenen vadesi yazar, parası yazar, tutarı yazar. Ayrıca bu bilgi setine başka kolonlar da açabiliriz. Buradan geldiğimiz zaman saklanmış olan sütunlar da var. Onay isteğinin ismi yazar, onay tarihini yazar, saatini yazar, proje ID'sini, proje adını yazar. Buna getirdiği zaman projelerini de yazar. Onay saatini, proje ID'sini, proje adını yazar. Onayı kim istiyor? Emre Kuru istiyor. Bunları da getirir. Bu şekilde görünümü kaydet yapabilirsiniz. Buradan onayladık veya reddettik işlemlerini yapabiliriz ama şurada şunu dikkatinize çekeyim. Bunu onaylayan kişi tekrardan fiyatı tutarı değiştirebilir buradan. Biz tam yapalım. Sonra onaylasın. Bastığımız zaman kaydete karşımıza bu kullanıcının kime onaya sunacağını gösterir. Salih Demirbaş'tı bu onaya sunacak kişi. Bunun kime onaya sunacağını gösterir. Genel müdür yardımcısına onaya sunacakmış bunu. Bir not yazacaksa buraya yazabilir. Lütfen acil ilgileniniz diyelim. Lütfen acil ilgileniniz dedim. Kaydettim. Şimdi bu Serdar Bey onaya gitti. Serdar Bey'in kullanıcısını açalım. Serdar Bey'in kullanıcısını açtığımız zaman karşımıza yine onay mesajınız var. Bakmak ister misiniz diyoruz. Hayır diyoruz. Biz buradan bilgi setine geliyoruz. Finansın altında. ÖTF onaylama işlemine basıyoruz. Karşımıza geliyor zaten yapmış olan örneğimiz. Bu kişi de onaylasın. Bundan sonra da yönetim kurulunda olan Hilmi Bey'e gidecek. Kime göndereceği gösteriyor ama burada bir vekil tayin edilmiş. O yüzden Furkan Şahin kullanıcısına girmemiz gerekecek. Çünkü vekili var. Kaydete basıyoruz. Onaya sunuldu. Şimdi vekilin kullanıcısına girelim. Kullanıcıya girdiğimiz zaman onay mesajınız var, bakmak ister misiniz? Hayır. Tekrardan giriyoruz. ÖTF onaylama işlemi son adım olarak. Gelen bir tane var. Onaylıyoruz. Kaydediyoruz. Son kişi de onaylandı. Not göndermek ister misiniz? Burada Emre Kuru bu deneme veri tabanı olduğu için burada yok ama normalde burada otomatikman Emre Kuru çıkıyor. Emre Kuru'ya not düşüyor bu onaylandı diye.
Ödensin yazalım mesela. Gönderdik. Bu şekilde şimdi ödeme işlemlerimiz, o ödeme talebimiz onaylandı. Şuradan da görebiliriz. Genelden ödeme talep formu dediğimiz zaman karşımıza bu yaptığımız ödeme talep formu çıkar. Onaylandı yazısı da şurada yazar zaten. Ondan sonra. Bundan sonra da banka işlemlerine geçiyoruz. Banka işlemlerini yapalım. Ödeme işlemlerini yapacağız. Ödeme işlemlerini ne yapacağız? Mesela bankadan havale gönderme yapacağız. Onu yapmamız için ne yapmamız gerekiyor mantık olarak? İlk başta banka kurumunu seçmemiz lazım. Deneme olarak ben bir Denizbank'tan ödeme yapayım. Denizbank İstanbul Kurumsal Şube. Açtıktan sonra banka sekmesine geliyorum. Mouse'un diğer tuşundan tıklıyorum. Havale göndermeye geliyorum. İşleme geliyorum. Bekleyen ödeme talepleri diyorum. Bizim burada zaten yaptığımız var. İlk kere tıklıyoruz. Satırda oluyor işte ne kadar göndereceğimizi yapıyoruz. Eğer bir masraf varsa masrafın düşüreceği hesap numarasından seçip sonra da şuradan tıklayıp buradan masrafı seçebiliriz. Harcama kodu gider kalemlerinde eğer proje seçmemiz lazım tabii ki de hangi projeye atacağı için gider kalemlerinde banka işlem masrafları olan gider kalemini seçebiliriz. Şuradan geldiğimiz zaman burada mutlaka vardır. Hatta alt yukarı yapalım. Endirekt giderler dışarıdan sağlanan fayda hizmetlerdir veya çeşitli giderlerdir. Deneyelim. Ben de ezbere bilmiyorum. Banka masrafları. Seçtiğimiz zaman ne kadar masrafı da girersek 1 TL'de masrafı olsun bunun. Buraya masrafı yazar. Masrafın düşeceği banka hesap numarası buraya yazar. Kaydede bastığınız zaman evet, kaydettiğiniz zaman kaydeder. Bakalım nasıl kaydetti. HH'ye basıyoruz. Hesap hareketini görüyoruz. Şuradan açalım biraz. Hesabın adını da açalım. Adamın cari hesabına havale gönderme işlemi yaptı. 236.50 kuruş para yatırdı. Sonra banka masrafları da alacaklı oldu. Sonra banka hesabından bu parayı ve masrafı çıkarttı. Olması gerektiği gibi çalıştı. Bu şekilde ödememiz de gerçekleşmiş oldu. Havale gönderme.